Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle söyleyeyim, ilk defa tığ işine başladıysanız ve sihir, sihirli halka denilen bir örgü tekniği, yani bir düğüm atma tekniği var. Yuvarlak, genellikle yuvarlak tığ işi örgü modellerinin yapımında, yani ilk başlamasında kullanılan bir düğüm atma tekniği diyebiliriz. Bu teknikle arkadaşlar sihirli halka ilmeğinin ilk başlama aşamasıyla şapkaların, hani berelerin o başlama en tepe noktaları oluyor ya, en tepe başlama noktasını bu işlemle yapıyoruz. Paspasların tam ortasından başlayarak dönerek suplaların, mesela runnerların, dantel oda takımı gibi yuvarlak örgü modellerin motiflerinin yapımında kullanılan bir örgü başlama, tığ işi örgü başlama tekniği diyelim arkadaşlar. İstediğiniz iplerden, penye iplerden sık iğne yapı, yapı, sık iğne ile yapabilirsiniz ya da ikili üçlü trabzan şeklinde başlayabilirsiniz. Şöyle yapımı gayet kolay ve basit arkadaşlar. Ben size nasıl yapılacağını gösteriyorum. Sık sık duymuşsunuzdur sihirli halka tekniğini. Şöyle ipimi tığımın üzerine almadan önce parmağıma uygun ölçülerde doluyorum. Şöyle, şöyle bir uzunlukta bırakıyorum. Bakın şöyle elimi, bakın şöyle göstereyim. Bıraktığım kısmı şu tam orta parmağımın üzerine yerleştiriyorum. Bakın şöyle açık ve net göstereyim. Bir kere daha tam üzerine yerleştiriyorum. Şöyle bir boşluk oluşturuyorum. Şimdi tığımı alıyorum ve buradaki parmağımın doladığım ipi tıkancamın ucuyla alıyorum ve ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Bakın bir, bir saniye. Bunun için ikili trabzan için bir, iki, üç zincirle çekerek başlıyorum. Bakın böyle de parmaklarımla destek alıp bu şekli bozmuyorum. Şimdi ipimi tığımın üzerine alıyorum ve içerisine giriyorum. Bakın ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Bir, iki kere de çıkarıp ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Bir, iki. Böylelikle bu çekmiş olduğumuz trabzanı sihirli halka boyutunda istediğimiz kadar yapıp tek tek ilerliyoruz. En sonunda da bu, bu kısmı çekip tam ortası çok delik kalmayacak şekilde çekip büzüyoruz. Sihirli halkanın en güzel özelliği bu. Diğer zincir çek, mesela beş altı zincir çekiminde ortada büyük delik kalabiliyor. Mesela yedi sekiz on zincir çektiğimizde, ikili trabzanı yaptığımızda sihirli halka ortada delik kalmasını engelleyen bir teknik. Bakın şöyle İkili trabzan ile tamamlayayım. Bakın. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın şunu demek istiyorum. Bakın bu ip çektikçe bakın çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Çektim, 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 çektim ve bakın sihirli halkayla bakın. Ortada deliğimiz olmadı. Diğer beş, altı ya da yedi, sekiz, on zincirle başlasaydık burada ortada bir delik oluşacaktı. Bakın böyle ikili trabzan yaptık ve tamamladık. İlk çekmiş olduğumuz başlama aşamasındaki üç zincirin tam tepe noktasına batıp buradaki ilmeğimizi çekiyoruz ve böyle yuvarlak sihirli halkayla yaptığımız bir başlama noktası oluşturuyoruz. Bundan sonra bir, iki, üç zincir çekip ikinci sırayı kademe kademe tekrarlayarak ilerliyoruz. Mesela tek tek ya da bir çift bir tek şeklinde batıp bakın iki battım, bir tek yaptım, bir sonraki zincire geçtim. Tra-, tekli trabzan, ikili trabzanın başına geçtim ve aynı yere iki kere trabzan yapıp böyle döne döne tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. İstediğiniz herhangi bir örgünün başlama noktasında kullanabilirsiniz. Böyle döne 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 şapkalar, bereler, paspasların yapımında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Sizlere güzelce anlatabilmişimdir. Sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki örgü videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.